Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Parlayan Yıldız Hazal Subaşı ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşan, yeni bir diziyle oyunculuğa devam eden Hazal Subaşı özel hayatta da çok başarılı. Ünlü oyuncu Aras Bulut İynemli'nin kuzeniyle çıkan Hazal Subaşı sevgilisi Atakan'la el ele resimlerini, fotolarını paylaştı. Güzelim Hazal'dan güzel görüntüleri, yeni paylaşımları izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımda sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.